on üç Mart Çarşamba gününden herkese merhabalar. Yine sizlerden gelecek talepleri karşılamak üzere ekran başındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Hüseyin Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Belkıs Hanım'a da selamlar. Bir tane leylek bulamadı. Sistemim olsun. Tabii sizin o yüzden biz taleplerinizi karşılamaya başlayalım. Belkıs Hanım'ın bulamadığı leylek yüzünden armağanımız olsun size güzel bir analiz. Öyle diyelim ve talepleriniz gelmeye başlasın. Eylül Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Evren Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Talepleri iletmeye başlayabilirsiniz. Şöyle burayı kısalım. Ses ya da görüntüyle ilgili bir problem varsa belirtebilirsiniz. Talepler gelene kadar şöyle dün ne konuştuk onlara bakalım. D I X tarafına bakmıştık. Enflasyon verileri sonrasında satış baskılarının ön plana çıkmasını bekliyorduk ve baktık ki şurada yüz üç nokta doksan altı seviyesi hala fiyatı tutmaya devam ediyor. Bu anlamda burada bir düşüş görmemiz gerekmektedir ki fiyatlarda, daha doğrusu dolara karşı diğer ürünlerde potansiyel bir yukarı yönlü hareket gerçekleşebilsin. Bu anlamda yüz iki nokta yüz yirmi altı talep bölgesinin yakından takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Ancak olumlu fiyat hareketine karşı, yani pozitif senaryolar açısından ise fiyatın bu akümülasyon içerisine yeniden girmesi gerekmekte. Bu anlamda da yüz üç nokta doksan altı arz bölgesinin yukarı tarafta dört saatlik bir mum kapanışı gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu anlamda da yüz üç nokta sekiz yüz otuz dört seviyesi satıcılı bir konum olarak takip edilecektir. Şöyle bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Belkıs Hanım. İyi yayınlar Barış Hocam. Gold. Tabii ki Gold ile devam edelim. Bakalım Gold bize neler sunuyor. Şöyle kısa vadeye inelim. iki bin yüz yetmiş vardı dün hedefimizde ve iki bin yüz yetmiş seviyelerini çok rahat bir şekilde grafik aldı. Ki beklenen seviyelerde neydi? iki bin yüz elli dört seviyesiydi ki fiyat zaten bu bölgeyi derin bir şekilde test ettikten sonra bölge üzerinde denge arayışına devam ediyor. Ancak şu andan sonrası bizim için daha önemli. Şunları kaldıracağım artık. iki bin yüz elli dört talep bölgesi kırılacak olursa ki fiyat şu an için bu bölgeyi kırmaya niyetli ancak bölgedeki satıcıların yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber tam olarak burada gördüğünüz sıkışmaya doğru bir hareket görebiliriz. Bu seviyede de iki bin yüz yirmi yedi seviyeleri olacaktır. Şöyle ekleyelim burayı da. Ancak pozitif yönlü hareketler şu an için geri planda bana göre en azından. Çünkü iki bin yüz elli dört talep bölgesinden gelen tepkiler gördüğünüz üzere satıcılar tarafından gelen tepkiyi bastıramadı ve şurada gördüğünüz hacimli mumun etkisi buradakilerle aynı diyebilirim. Bu anlamda da bölgede doldurulması beklenen likidite boşluğunun da alınmasıyla gördüğünüz üzere seviye üzerindeki likidite de alındı. Artık aşağı yönlü hareketler biraz daha şimdilik muhtemel görünmekte. Pozitif yönlü hareketler açısından ise fiyatın buradakine benzer bir mumu burada yeşil olarak yakması gerekiyor ki biz de anlayalım ki buradaki satıcılar artık egale edildi ve fiyatta yukarı yönlü hareketine devam edecek ki uzun vadede, yani dört saatlik periyotta, kısa vadeye göre biraz daha uzun bir periyotta baktığınızda küçük bir düzeltme sonrasında yeni impulsif hareketin beklentisi hemen akıllara gelebilir. Ancak dediğim gibi burada yeşil güçlü bir mum yakılmadığı sürece yönümüz aşağı. Bu anlamda da iki bin yüz elli dört seviyesinin kırılmasıyla iki bin yüz yirmi yedi seviyeleri yakından takip edilecektir. Tamamdır. İlk talep Muhammed Bey'den geldi. İkinci talebi bakalım hangi değerli izleyicimiz gönderecek? Tukaş bakalım. Tukaş. Şöyle günlük ve haftalık perspektiflere bakacağım. Genelde hisselerde uzun vadeli görünüm daha net sonuçlar verebiliyor. Baktığım üzere böyle göreceğiz şimdi.
Çekiyorum bunları ve böyle getiriyorum grafiği. Tamamdır. Burada gördüğüm alıcılı bir bölge daha önce satıcılar tarafından egale edilmiş ancak bu sefer alıcılar açısından da yeniden tepki verebilir. Bu tepkilerin de yeni zirve yolunda fiyatlamayı ilk etapta buradaki arz seviyesine yani on bir nokta seksen beş seviyelerine doğru taşıması muhtemel görünüyor. Şöyle bakacağım. Burası bizim direncimiz. on bir nokta seksen altı seviyesi ilk etapta takip edilmesi gereken önemli bir seviyedir. Şimdi fiyat bu bölgeye gelince ne yapacağız? Elden çıkartacak mıyız? Kesinlikle hayır. Sadece fiyatın oluşturacağı yapıları yakından izleyeceğiz. Eğer zaten likiditeyi burada almış, yeni bir likidite alımı beklemiyorum burada. O yüzden trend devam yapısını aktif edecek olursa bu şekilde bir on lira daha yukarı fiyat üstüne koyabilir. Bu anlamda da hemen şöyle bakalım. yüzde kırk sonrasında ise bir on lira daha koysa yirmi liradan dersek yüzde yüz otuz, yüzde yüz kırk civarında bir hedef haline gelebilir bu ürün açısından. Şöyle bakalım. U S yüz, tabii ki U S yüze bakalım. U S yüz tarafı sabah sabah bizi biraz daha üzdü. Şöyle kısa vadeye geleceğim. Aslında bunlar beklediğimiz hareketlerdi. Şöyle ne konuşmuştuk sizlerle? Enflasyon verisi sonrasında fiyatlamaların buradaki en azından yatay seyri destekler nitelikte konsolidasyonu sürdürmesi gerektiğini ifade etmiştik. Ki burada zaten oluşan harmonik yapımızla beraber başlayan düşüşler. Hemen şöyle toparlayalım kısaca. Burada bir talep bölgemiz hala egemenliğini koruyor. Bir alt zaman dilimlerine ineceğim, bakalım ben burada ne çizmişim. Tamamdır. Mitigasyon bloğu şöyle belirtelim burada. Trend dönüş yapılarına birçok kere burada örnek vermiştim. Bu şekilde trend dönüşü yapıları. Burası trend dönüşünün gerçekleştiği yer. Burası trend dönüşünün gerçekleştiği yer. Ve bunların yanında da farklı bir türde bir yapı daha mevcut. O da kesinlikle böyle. Yani sol tepenin sağdakinden, bunun tersi diyebilirim. Sağdakinden daha uzun olan kısmı. Ben burada kendime bir strateji geliştirdim ve genelde bu tip yapılarda buraya çektiğim Fibonacci, tabii trend dönüşü gerçekleşmiş olacak. Çekeceğiniz Fibonacci'nin yedi yüz beş seviyesi sizin giriş alanınız olur. Burada da gördüğünüz üzere canlı bir örnek hemen karşımıza çıktı.
Şöyle baktığınızda burası bir mitigasyon bloğu mu? Sadece likiditesi alınmış olması ekstra nüans olabilir sizin için. Baktığınız üzere kalıba yükseliş, düzeltme, mitigasyon bloğu. Fitili dahil almayacağım. Fitil dahil değil buna. Sadece likidite temizlediği için, şurasının likiditesini temizlediği için benim için ayrıca bir öneme sahip. Ve çekiyorum aşağı. Fibonacci'mi çektim. Baktım Fibonacci bin yedi yüz beş seviyesi benim giriş seviyemdi. Ve benim geliştirdiğim stratejide de muazzam çalışıyor. Stop seviyesi olarak siz burada arz talep bölgelerini kullanabilirsiniz. Ancak risk yönetimini güzel bir şekilde yaparsanız bir seviyesinin üstüne de stop koyabilirsiniz. Hedefinizde buradaki bana göre yüz on beş seviyesi olacaktır. Sonrasında ise sıfır ve sıfır iki yüz yetmiş iki seviyeleri de takip edilebilir. Şimdi incelememize başlayalım. Şöyle bir saatlik periyoda geliyorum tekrar. Beklentimiz neydi? Bu alan içerisinde konsolidasyonu sürdürmesi şeklindeydi ve on sekiz bin iki yüz yetmiş yedi nokta beş arz bölgesinden gelen tepkilerde fiyatı baskılamaya devam ediyor. Bu anlamda düşüşlerin ilk hedefi kesinlikle buradaki talep bölgesi olacaktır. Çünkü bu fitillerin gücü aslında bize bölgedeki alıcıları temsil ettiğini gösteriyor. Şöyle seviye olarak da belirtelim buraları. on sekiz bin yetmiş dokuz seviyesi alıcılar açısından önemli bir konumda, test edilmesiyle de potansiyel bir alım tepkisi görebiliriz ki fiyat zaten bu içerisinde bulunduğu konsolidasyonu biraz daha geride bırakma eğiliminde artık ya yeni zirve göreceğiz ya da artık aşağı doğru, aşağı yönlü derin bir düzeltme göreceğiz. Çünkü fiyatın da artık buradaki sıkışmadan ciddi anlamda tatsızlaşmaya başladığını söyleyebilirim. Bu şekilde çok da nizami olmasa da bir trend devam yapısı takip edilebilir. Burada da bir range yapımız daha var. Bunu da siyah boyayalım. Tamamdır. Şimdi yönümüz kısa vadede aşağı. Alıcılı bölge on sekiz bin yetmiş dokuz. Bu bölgeden alıcı gelecek olursa yeniden on sekiz bin iki yüz yetmiş yedi seviyelerini takip edeceğiz. Aksi takdirde bu bölge aşağı yönlü kırılacak olursa şayet düşüşlerin derinlik kazanarak on yedi bin dokuz yüz yirmi sekiz seviyelerine doğru devam etmesi de muhtemel görünecektir. Pozitif eğilimler açısından nüanslarımız şu an için geri planda, ancak burada göreceğiniz arz bölgesi hala önemli. Bu şekilde alınabilir. Seviye olarak da on sekiz bin üç yüz yetmiş seviyesi on sekiz bin iki yüz yetmiş yedi arz bölgesine kırılmasıyla takip edilecek bir bölge olarak karşımıza çıkacaktır. Kısa vadede yönümüzü aşağı diyebilirim. Ancak buradaki likidite boşluklarının doldurması da fiyatta kısa vadeli bir dalgalanmayı beraberinde getirebilir. Teşekkür ederim Mela Hanım, hoş geldiniz. Taleplerinizi iletmeye devam edebilirsiniz.
Şöyle bakacağım. Petrol, ham petrol stok verisi var bugün. Stok verisinde de düşük, e, düşük bir açıklama bekleniyor. Bu anlamda da ne bekledik sizinle dün? Pozitif egemenliğin buradan gelmesiyle, yani yetmiş yedi nokta yirmi yedi talep bölgesinden gelecek alım takviyelerinin kademeli bir şekilde fiyatı yetmiş sekiz elli sonrasında ise yetmiş dokuz elli altı seviyelerine doğru itmesini bekliyorduk. Bu beklentimiz de aslında baktığınızda neredeyse karşılanmış durumda. Yalnız petrolde son zamanlarda gördüğünüz üzere arz talep bölgelerinden gelen tepkiler çok hızlı gerçekleşiyor. Bu çok hızlı gerçekleşen hareketler de çoğu zaman bizlere fırsat vermeden hedefe gidiyor. Bu anlamda alt zaman dilimleriyle biraz daha haşır neşir olmanız gerekmekte bu tip dönemlerde ya da kesinlikle o üründen uzak durmanız gerekiyor. Bir hafta trade etmeseniz çok bir şey kaybetmezsiniz ama bu tür durumlarda bir hafta boyunca trade etmeye çalışırsanız büyük ihtimal bakiyenizin hepsini kaybedeceksiniz. Bu yüzden markette ne zaman durulması gerektiğini de öğrenmekte fayda var. Bunlar da zaten tecrübeyle görebileceğiniz şeyler bu anlamda. Artık burasını talep bölgesi olarak ekleyebilirim. Range yapımız da artık işlevini kaybetti. Uzun süredir fiyatı tutan bölge artık arz değil, kesinlikle talep konumunda. Böyle ekliyorum burayı. yetmiş sekiz nokta otuz dokuz tamamdır. Dediğim gibi yükselişlerin hedefi kesinlikle yetmiş dokuz nokta elli altı seviyesi olacaktır. Bakıyorum şöyle taleplerimize. Herhangi farklı bir talep yer almamış. Yayının sonuna gelebiliriz. Kafanıza takılan her türlü soru için bizlere üstte yer alan iletişim kanallarından ulaşabilirsiniz. Ayrıca danışanlarımız da size her türlü desteği sağlayabilir. Özellikle yeni kampanyalar konusunda her gün size bu konuda üretken olmak açısından yeni fikirler, yeni kampanyalar sunmaya devam edecekler. Ve yarın yeniden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.